Nahl suresi 121. ayeti kerimeye geldik. Allah'ın nimetlerine şükrediciydi. Bunlar hep benim kabul etmediğim ayetler. Doğrularını söyleyeceğiz size. Çünkü Allah'a suç isnat eden, içerisine sokulmuş olan kelimeler mana değiştirdiği için bunlar kabul olunmaz. Kur'an okuyorsun. Kur'an okurken yanlış okuduğun bir harfi mana değişmiyorsa kabul. Mana değişiyorsa o ayeti yanlış okuduğundan dolayı kabul değildir. Buyur. Kur'an okuyorsun hem de. İşte Kur'an'ı bitirdiğimiz zaman nasıl dua ediyoruz? Ya Rabbel Alemin, yanlış okuduysam tamam kabul eyle. Eksik yaptıysak tamam kabul eyle diye dua ediyoruz. Ayetler sarih ya. Senin o daracık dağarcığında, o küçücük aklında ehli sünnet kim, sen kimsin? Ehli sünneti müdafaa edeceksin. Ehli sünneti müdafaa edene batılı hakkın üzerine atacaksın. Sen kimsin? Evet. Allah'ın nimetlerine şükrediciydi. Çünkü Allah onu seçmiş ve doğru yola iletmişti. Bak. Allah kimseyi seçmez. Allah seçerse kulları arasında ayrım yapmış olur. Allah seçerse neyi seçer biliyor musun? Siz yardım ederken diye evvela en yakınınızdan başlayın. Allah da seçerse eğer kendi sevdiğini en yakınından seçer. Allah'ın kulları üzerinde hiçbirisinde ayrımı yoktur. Allah indinde kulları hepsi aynı seviyededir. Ama hangi kul Allah'a yakınsa o kulları üzerinde Allah'a daha yakındır. Eğer Allah bir vazife verecek olursa kendine en yakın olanını verir. Burada seçti dediği zaman Allah kulları arasında ayrım yaptı manasına gelir. Bu ayet mi oldu şimdi? Ama o daracık kafa bunu böyle biliyor. Allah seçiyor kullarını diyor ve bu şekilde kabul ediyor. Şimdi onda bu ilim yok da şöyle bir soru sorabilir. Onda bu ilim yok ama o soruyu sormaya cesareti de yok. Ya anlamı da yok.
Eğer Allah seçmemiş olsa, hep peygamber sülalesinden imamlar geliyor. Peki bunlar seçilmişler değil mi? Hem vallahi hem billahi seçilmişler değil. Ya kimler bunlar? Bunlar peygamber her ne kadar sülalesi ise de Allahu Teala elesti bi rabbuke kitabında ahitleştikleri zaman peygamber sülalesinden, o tohumdan olduğu için, tohum, ata tohumu diyoruz ya hani bizim bazı mallarımız kıymetli hani. Onlar içerisinde, kulları içerisinde en çok Allah'a aşk-ı muhabbetle sarılan insanlar dereceler halinde Allahu Teala insanlar arasında bunları bilir. Onları imam eder, kendisine yakın olanları. Seçti değildir bu. Ve imam olacaklar Hazreti İbrahim'in aleyhisselamın duasıyla neslimi imam et dediği zaman şöyle söylüyor: ben ihanet edenleri imam etmem. Yani neslini kabul ediyor. Ve neslinden de kuvvetli Allah'a itaatkar olacak insanların geldiğini müjdeliyor. Senin bu ilimlerden haberin var mı? Ya. Kitapta olur olmaz kitapları okuyorlar, karıştırıyorlar. Sıkıştıkları zaman da şu kitapta şu, şu hadis var diyorlar, şu ayet var diyorlar. Evet. Ayeti tekrar okuyoruz. Yanlış açılmış zaten bu ayet. Allah'ın nimetlerine şükrediydi. Çünkü Allah onu seçmiş ve doğru doğru yola iletmişti. Doğrusunu okuyoruz. Allah'ın nimetlerine şükrediciydi. Çünkü o üstün bir kişi ve Allah'ın doğru yolundaydı. Bak, üstün bir kişi. Şimdi insanların kendi akıllarına göre Beni İsrail kavmi Tih sahrasında hadis olduğu zaman bize bir kumandan göndersin de buradan çıkalım dediği zaman Allah-u Teala Hazreti Davut'u gönderiyor. Talut'u. Beni İsrail kavmi ne diyor? Bizim içimizde böyle varlıklı insanlar varken Hazreti Talut bize nasıl kumanda olur? Hala paraya sırtını dayamış. Allah'ın en yakın olan, Allah'a en yakın olan kulun keşfinin açık olduğunu, Allah-u Teala'nın arkasında olduğunu, kalbinin Allah'a ilhamla yahut ayetle ona yol göstereceğini bilmeyen zavallı insanlar.
Bundan daha kuvvetlisi mi olur? Allah arkasında. Senin Allah'ın yarattığın arkanda. Allah'ın yarattığı madde mi seni korur? Allah bir insanın arkasında olursa o mu daha çok korur? Ya, bunları idrak edemeyen zavallı insanlar. Bu ayette yanlış açılan yer şurasıdır. Çünkü Allah onu seçmiş ve doğru yola iletmiş. Doğrusu ise çünkü o üstün bir kişi ve Allah'ın doğru yolundaydı. Allah Teala insanları dünyaya gönderdi. Nasıl bir insan olduklarını kendilerini kendilerine şahit tutmaları için bu durumda insanlar kendi yaptıklarıyla hesaba çekileceklerine göre Allah Teala ne bir insanı doğru yola iletir ne de seçer. İnsanlar yaptıklarıyla hesaba çekilirler. Çünkü burayı da anlayamazlar. Biraz da ben açayım. Elestü bi Rabbikum hitabında Allah-u Teala ile Araf suresinin 172. ayeti kerimesinde Allah-u Teala insanlarla ahitleştiği zaman insanların arzu ve isteklerini, muratlarını kendilerine tas tamam verdi. Onlara hiç karışmadı. Yalnız karışma şu şekilde oldu. Kişi inkara gittiği zaman bak şu şöyledir. Veya kişi az bir şey istediği zaman bak burada şu vardır. Ona yardım etmiştir. Kişi ısrar etmiştir kendi arzusunu, ona onu vermiştir. İşte ne diyoruz biz de? Kişinin istediğini tas tamam kendisine vermiştir. Niye? Kişinin istediğini kendisine verdir demiyoruz da tas tamamı kullanıyoruz burada. Ne fazla ne eksik. Fazla verse fazla benim istediğimden fazla verdin şımardın der. Eksik verse bana da verseydin sana şöyle ibadet ederdim der. Tas tamam vermiştir. Hiçbir kimse Allah-u Teala'dan şikayette bulunamayacak. Bundan evvelki ayeti kerimede ise Rabbimiz şöyle buyurur. 120. ayeti kerime. İbrahim gerçekten Hakk'a yönelen, Allah'a itaat eden bir önder idi diyor. Demek ki Hz. İbrahim'in zamanında Allah-u Teala'ya daha yakın bir kimse yok. Zaten Allah-u Teala onu şöyle vasıflandırıyor. O Hanif'ti diyor. Hanif. Ne demek Hanif? Hiç Allah'a eş koşmamış, şirk koşmamış birisi. Şöyle söyleyebilirim.
Daha doğrusu söylerim. Ben de Hanifim. Çocukluğumdan beri aklım eriyor. Hiç Allah'a şirk koşmadım, eş koşmadım. Ancak şu şekilde bir kelam kullandım. Ben niye peygamber olmadım? Çocuktum. Ya 4-5 yaşlarında bu. Ben peygamber olurdum diyordu. Çocuktum, bilmiyordum tabii. Düşün artık daha. Bir olan Allah'a çocuktan beri hiçbir kimseye inanmadım. Evet. Bunlardan evvelki ayeti kerimede ise Rabbimiz şöyle buyurdu. Buyurur. 120. Ayeti kerime. İbrahim gerçekten Hakk'a yönelen, Allah'a itaat eden bir önder idi. Allah'a ortak koşanlardan değildi. Bu ayeti kerimeye göre Hz. İbrahim Aleyhisselam kendi imanı ve iradesiyle Hakk'a yakın bir peygamberdir. Yoksa Allah kendi iradesiyle Hz. İbrahim Aleyhisselam'ı seçmedi. Ayrıca Rabbimiz Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin ruhundan ilk yarattıkları peygamberlerle ahitleşmiştir. Ali İmran suresinin 81. ayeti kerimesinde Rabbimiz şöyle buyurur. Hani Allah peygamberlerden ben size kitap ve hikmet verdikten sonra nezdindekileri tasdik eden bir peygamber geldiğinde ona mutlaka yardımda bulunacaksınız. Bunu ikrar ettiniz mi? Bu ahdimi yüklendiniz mi? Dediğinde kabul ettik cevabını verdiler. Bunun üzerine Allah o halde şahit olun, ben de sizinle beraberlikte şahit edenlerdenim buyurdu. Öyleyse Rabbimiz kimseyi seçmez. Ayetin doğrusu çünkü o üstün bir kişi ve Allah'ın doğru yolundaydı. Kıyamete kadar kim peygamber gelecek, kim imamlık yapacak, kim kutbul azam olacak, kim evliyaullah, kim çayı mekan, kim nefsin hangi halinde, kim kafir, hepsini biliyor. Kıyamete kadar gelecek bir tek canlı yok ki ne yapacağını bilmeyelim diyor. İşte Allah-u Teala eksik sıfatlardan münezzeh olduğu için, kimse Allahu Teala'ya sorgu sualde bulunamayacağı için, buraya dikkat edin. Allah-u Teala insan suretinde tıpatıp lahut aleminde insana göründüğü için ben seni kendim gibi gördüm de sana inanamadım. Beni gayb bir aleme gönderseydin sana ibadet ederdim demesin diye işte bu alemler yaratıldı. İşte Taha suresinin 134. ayeti kerimesi de bunu ispatlıyor. Daha ne kadar açalım size?
Bunları bilmeyen insanlar hakkı, doğruyu, batılı ve hakikati ayırmaktan beridir. Batılı hak, hakkı batıl zanneder ve bu şekilde hakkı söyleyenlerin üzerine iftiralar atar ve kendisinin nasıl bir kapasitede olduğunu ehli sünnet deyip de ehli sünneti ne hale getirdiklerini, eğer ehli sünneti müdafaa ediyorsan şu çıplaklıkları anlat. Şu çıplaklığı anlat. Allah-u Teala'nın ayeti kerimesini anlat. Siz başlarınızı örtün. Başörtülerinizi zinetlerinizin üstüne koyun. Hatlarınızı belli etmeyecek şekilde giyinin. Şu bileklerinize kadar, incik kemiklerinize kadar örtünün de hiç olmazsa. Hiç olmazsa bunu söyle. Bunu söylemekten aciz olan insan hakkı söyleyenin üzerine batılı atmaya kalkıyor. Evet.